Sesin gelmiyor Şikayet Hanım, mikrofonunu aç. Mikrofon var ya mikrofon. Onun üstünde çarpı var. Onu kaldır.
Deneme, ses, ses bir iki. <clears throat> Her ay, her ay, her ay, her ay. Artık bıktık. Ne kiracıymış arkadaş ya. Seçemediniz gitti. Melahat Hanım'ın da pek kıymetli evi varmış. Hmm.
İyi günler Ayşe'cim.
Uuu, Melahat.
Şikayet. Sana da iyi günler. E, başka katılan yok mu? Bu kadar mıyız?
Merhaba hanımlar. Ay durun. Dantelimi kaldırayım da gül yüzüm görünsün ayol.
Bunca yıllık dantel gurmesiyim. Hayatımda böyle kötü bir ilmek görmedim. Sen mi yaptın onları gelin?
Evet hanımlar. Sultan Hanım'ın da höpürdetmesi bittiğine göre bu ayki dördüncü kiracı adayımızın mülakatına başlayabiliriz.
Kız. <laughs> Kız Ayşe abla, bu gözlük not defteri falan nereden çıktı?
Ben işimi her zaman ciddiye alırım. Hem ne demişler? Ev alma, komşu al.
Ha Ayşe, işini ne kadar ciddiye aldın belli belli. Bizim kiracı kirayı ne zamandır vermiyor. Ondan hiç haberin yok ama.
Ay aşk olsun anneciğim. Hayır, en fazla beş aydır vermiyoruz evin kirasını. Ay beyim de belimin ağrımasına dayanamadı. Bu ayın kirasıyla Şeymi marka akıllı robot süpürge alacak. Hazır yeri gelmişken söyleyeyim dedim anneciğim, haberin olsun.
Senin aklın eline iki bez alıp da yerleri silmeye yetmiyorsa demek ki. Oğlum ondan alıyordur akıllı robotu. Hı?
E tabi kayınbabacım sana böyle şeyler almadığı için kıskanıyorsun. Seni de anlıyorum anneciğim.
Hanımlar, kiracı adayımız gelince de böyle didişmeler yaşanmasın lütfen. Rica ediyorum.
Eğer biz bu kiracı adayını da diğerleri gibi biz sizi ararız, biz size döneriz, aman efendim biz sizi buluruz deyip göndereceksek ben şimdi direkt bu toplantıdan leave olmak istiyorum.
Sayın apartman sakinlerimiz. Eğer sakinleştiyseniz bugünkü kiracı adayımızın mülakatına sakin sakin başlayalım.
Öncelikle pek kıymetli yöneticimiz Ayşe Hanım, sana da bir istirhamım olacaktı. Biz neden bu toplantıları acabası hepimiz aynı evden yan yana, diz dize, göz göze bakışaraktan yapmıyoruz ya?
Temas yok Şikayet Hanım, temas yok. Tövbe tövbe. Keep your distance.
Hanımlar, hanımlar. Gökçe Bey'in de çok vaktini almayalım isterseniz. Hazırmış kendisi, ben onu alayım toplantıya. Hoş geldin evladım.
Hoş geldiniz Gökçe Bey.
Öncelikle hoş gelmişsiniz.
Ay hoş geldin ağabey.
Hoş gelmişsen bizim oğlan.
Teşekkür ederim, sağ olun. Sen nasılsınız?
Ben hayatımda böyle devrik bir cümle görmedim. Melahat, olmayacak bu, biz kapatalım.
Evet Gökçe Bey. Neden bu evi size verelim? Diğerlerinden farkınız nedir?
Canım hemen öyle sık boğaz etmeyelim kiracımızı istersen. Nerelisiniz evladım?
İstanbulluyum.
Aslen nerelisiniz?
İstanbulluyum.
Hayır evladım, baban nereli, baban nereliyse siz de oralısınızdır.
Öncelikle Melahat, sana bir istirhamım olacak ama sen nereli olmalarını isterdin mesela? Hı?
Estağfurullah canım. Yaşınız kaç Gökçe Bey? Hobileriniz neler? Annem baban ne işle meşguller? Kaç kardeşsiniz? Hangi takımı tutuyorsunuz? Sizce de komşu komşunun külüne muhtaç mıdır?
Bunun konumuzla ne alakası var Melahat? Ben bin dokuz yüz yetmişten beri böyle saçma bir soru silsilesi görmedim.
Annemin adı Melahat, babamın adı da Ali. Geçen sene emekli oldular efendim. Güneyde deniz kenarında minik bir ev satın aldılar. Küçük de bir bahçeleri var. İçinde domates, biber, ejder meyvesi falan yetiştiriyorlar. Ufak da bir kümesimiz var. İçinde iki tavuk, bir horoz, iki tane de tavşan var. Hep beraber Ali Baba'nın çiftliğinde yaşayıp gidiyorlar. <laughs> <laughs> Size de çok selamları var. Tek çocuğum, kardeşim de yok.
Çok güzel, çok güzel maşallah. Demek annenizin adı da Melahat. Ne güzel. Annen nereli peki? Onlar kaç kardeşler?
Ee, anasının kızlık soyadını da sor istersen Melahat.
Hanımlar, hanımlar, lütfen konuya odaklanabilir miyiz? Hı. Evet Gökçe Bey. Kendinizi üç kelimeyle anlatır mısınız?
Nasıl yani, anlamadım.
Şöyle ki, mesela öne çıkan bir özelliğiniz var mı?
Doktorum.
Hmm, demek doktorsunuz. Peki sizce bu hayattaki en büyük başarınız nedir?
Tıp kazandım.
Ay maşallah.
Bak hele bizim oğlan. Sana bir şey soracağım. Şimdi irice bir kaburga düşün. Düşündün? Heh. Bir de arasına böyle bir parça et sıkıştır. Sıkıştırdın.
Yani evet, sıkıştırdım.
Heh, işte aynen öyle. Sanki iki kaburga arasına et sıkışıyor. Bizim köyde Tabutçu Hüseyin'in gelininin görümcesinin eltisinin yengesinde de vardı. Böyle böyle bir çekme yapıyordu. Ih, ih dedi gitti kadın. Ay! Ay! Yenge, yenge, doyamadım yenge.
He he he. Vallahi öyle çok güzel oluyor. Ama şimdi böyle çekmede yapıyorsa onu yağın üzerine atmadan önce bir güzel terbiyeni edeceksin. Üzerine böyle bol bol baharat, biber, böyle patatesleri küp küp doğra. Heh. Böyle jülyen jülyen biber, domatesi attın mı öf.
Aa ağabey. Ay küp küp doğraman lazım soğanları. Jülyen jülyen doğrarsan olmaz valla. Fazla yağ görünce bayılıverirler maazallah.
Gelin, gelin. Bayıltıvereceğim ben seni şimdi. Bunca yıllık gurmeyim. Böyle türlü tarifi görmedim. Melahat, olmayacak bu. Biz kapatalım.
Hanımlar, hanımlar, lütfen konuya odaklanabilir miyiz artık?
Hı, lütfen böyle kalalım. Peki Gökçe Bey, beş yıl sonra kendinizi nerede görüyorsunuz?
Yani kısmetse evli görüyorum.
Vış! Babo.
Aa, hayırlı olsun ağabey. Yengenin ismine. Ay düğün ne zamana? Ay gördün mü bak bana da arkadaş çıktı. İki gelin A V M'lerde takılırız artıkın. Ay daha sonra çaya bekliyorum ama mutlaka.
Ağza bak ağza, sanki bir mağaza. Sen benim oğluma üç milyar yedi yüz elli milyon sen milyar çay robotu aldırmadın mı? Çayı sanki kendisi yapıyor da bir de üstüne utanmadan misafir çağırıyor. Elin robotunun çayı senden daha güzel yaptığı da kesin ella.
Gelinler de vardır anne. Ve hiçbir gelin robot değildir. Hı.
<laughs> Yo yo yo, siz yanlış anladınız. Evli derken ev sahibi olmaktan bahsediyordum. E, tabii Melahat Hanım da izin verirse.
Ha. Gönlüne göre bir karı bulamadın öyle?
Ay Sultan abla karı nedir Allah aşkına? Biraz nazik olur musun?
Ha. Olayım. Gönlüne göre bir nazik karı bulamadın öyle?
E, kısmet olmadı ki be Sultan ablam.
Hmm. Demek bekarsınız.
Pek güzel, pek güzel. Peki karantinada ekmek yapmayı öğrendin?
Ekmek yani. Ona pek zamanım olmadı. Bildiğiniz gibi hastanede de iş yükümüz ağır. Gece nöbetleriniz falan da uzun sürdü.
Ha. Elin ekmek tutmuyordur ama eve ekmek getiriyorsundur. O zaman bizim Münevver'in kızını yapalım sana. E olmadı Hatice'ninki var. Ama yok, olmaz. Onun gözü dışarıdadır ha. Bak hele bizim oğlan. İçkin kumarın evin vardır.
Bak anneciğim, seninle olan yan masadan çay gönderdi. Hem de robot çayı. Hı?
Siz ve değerli apartman sakinleri de uygun görürse eğer başımı sokacak bir evim olacak inşallah Sultan abla. Tabii taliplerimle de bir çay içmek isterim yani.
Bak hala çay diyor ya. La havle, la havle. Gökçe Bey oğlum, bizim çaydan ağzımız yandı bir kere. Gelin hanımla akıllı robotu bir oldu, beni çaydan soğuttu sağ olsun.
Gökçe Beyciğim, anladığım kadarıyla siz bu evi gerçekten tutmayı istiyor gibisiniz. Ve belli ki niyetiniz de ciddi ki bu bizim için çok önemli bir husus. Ee, peki ne kadar uzunlukta kiralamayı düşünüyorsunuz?
Tövbe estağfurullah Ayşe.
Evet evet söylediğiniz gibi ciddiyim. <clears throat> Allah'ın emri peygamberin kavliyle siz değerli apartman sakinleri huzurunda Melahat Hanım'ın evini istiyorum. Oh. Oh be. Söyledim kurtuldum valla. Evet istiyorum.
Münevver'in kızını mı?
Ya Sultan, bırak şimdi Münevver kızını, Hatice'nin kızını. Önce şu ev işini bir halledelim de hayırlısıyla.
Niyetinizi anlıyorum Gökçe Bey. Fakat bildiğiniz üzere bu işler aceleye gelmez. Önce birbirimizi daha yakından tanımamız lazım.
Münevver'in kızıyla mı?
Münevver ablanın kızının sanmıyorum yetebileceğini. Ay yani şey, e, kriterlerine uyabileceğini.
Son olarak sizin bir sorunuz var mı Gökçe Bey evladım?
Hmm. Aslında...
Evet, bir sorunuz yoksa eğer benim sormak istediklerim bu kadardı. Zamanınızı ayırıp geldiğiniz için çok teşekkür ederiz. Ben sizi bir hafta içinde arayacağım. Lütfen beklemede kalın.
Bir dakika bir dakika. Ne oldu? Bitti mi yani şimdi? E benim daha soracak bir sürü sorum vardı.
Aa, Melahat abla ben daha uzun sürecek diye ikinciye çay demlediydim. Neyse bize gelin de içelim bari, boşa gitmesin.
Temas yok dedik ya. Gelin hanım. Tövbe, tövbe. La havle, la havle. Bu hala bizim oğlan. Münevver'in kızına hala talip isen çete numaranı yaz. Ben sizi görüştürem. Haydin sağlıcakla kalın.
Kız Sultan abla, bu toplantıların da en iyi tarafı kayınvalideciğimle senin İngilizce konusunda master degree yapmış olman.
Eee, çaya uyduruyor sonuçta. Değil master degree, doctor degree bile yaparım. Evelallah.
Ya bir durun hele ya. Evi yine veremedik. Melahat, bunun neyini beğenmedin de biz sizi ararız deyip başından savdın çocuğu.
Şikayet Hanım doğru söylüyor bence. Ben de bu sefer olur diye düşünmüştüm. Üstelik Gökçe Bey bu zamana kadarki en iyi adaydı. Hem benim kriterlerime de... Ay pardon. <laughs> Kriterlerimize de uyuyordu.
Evet Melahat abla. Hem bak Gökçe Bey de rahmetli Hasan ağabey gibi doktormuş.
Öncelikle gelin hanım, kırk yılın başı doğru bir şey söyledin. Şaşkınım.
Sana gelince de Melahat, ben bin dokuz yüz yetmişten beri böyle kararsız bir ev sahibi görmedim. Ne kıymetli evin varmış arkadaş. Kimseye vermiyorsun, sebebini söylemiyorsun. Soruyoruz Melahat bu niye olmadı? Üstüne bir de hüzünleniyorsun. Vallahi ben seni anlamıyorum ya. Sen ne olsun istiyorsun Melahat? Vallahi bıktık artık ya.
Bir gün tam yatacağız. Hasan'a bir telefon geldi. Acilde vaka sayısı artmış. Oradaki doktorlar da hastalara yetmeyince Hasan'ı da çağırdılar. Apar topar gitti hastaneye. Gidiş o gidiş. Sonra bir ay görmedim yüzünü. Arada eve uğruyordu tabii ama hemen geri gidiyordu. Yemeğini yiyebiliyor musun? Bak, ilaçlarını aksatmaman lazım. Zaten bütün gün ayaktasın, yoruluyorsun diyordum. Ee, merak ediyor insan. Kalp hastasıydı ya Hasan amcanız. Emeklilik yaşı gelmişti. Bir iki ay daha çalışayım, bir iki ay daha çalışayım deyip hep, hep oyalardı beni. Bir gün erkenden geldi eve. Hemen çekildi odaya. Kapıdan girerken de oh mis gibi tarhana kokmuş her yer dedi. Biliyor musunuz? Tarhanayı da hiç sevmez. O an anladım bir şeylerin ters gittiğini. O kadar dedim kendine dikkat et diye. Sonunda korktuğum başıma gelmişti işte.
Uş, hele kurban. Üçüncü kattakilerin arabası yine çalışmıyor. Bak su kaynatıyor. Dışarıdan sesi geliyor. Bütün komşular şikayetçi. Kaç kere söyledim dedim Erkan şu arabayı kaportacı Sezai'ye götür. Dinletemedim.
Yok Sultan yok, araba değil. Bizim gelin. Arada böyle kendisi çay robotuna özenip su kaynatıyor. Neyse Melahat sen anlat, biz seni dinliyoruz bacım.
Ertesi gün korona testi pozitif çıktı. İlk günlerde pek bir şey yoktu. Durumu sonradan ağırlaştı. Sonrasını biliyorsunuz zaten. En zoruma giden şey de kronik rahatsızlığı olmasına rağmen çalıştığı hastanede bile yatak bulamadık. Bu süreç de dahil. Tam otuz yılımız geçti bizim bu evde. Kolay değil tüm anılardan vazgeçip evi başkasına kiralamak. Kıyamıyorum. Gönlüm razı gelmiyor.
Çok pardon.
O çapsız Levent düğün günü Ela'yı bırakıp gitmişti. Hiçbir gelin düğün günü terk edilmeyi hak etmez.
Öncelikle ne yaptın Melahat? Ciğerimizi dağladın. Oy oy. Vallahi ben bileydim böyle olduğunu, sormazdım sana neden diye. Sana gelince de patavatsız gelin. Ben bin dokuz yüz yetmişten beri böyle zırıl zırıl bir ağlama görmedim.
Vallahi billahi kurumuş boğazımız Melahat, Melahat.
Böyle oldu işte hanımlar. Hem ben kararımı verdim. Madem Gökçe Bey de Hasan'ım gibi hekimmiş, e, beni de anlasa anlasa o anlar. Hem Gökçe Bey evi görmüş, beğenmiş. Benim de içim ısındı ona. E, bize de hayırlı olsun demek düşer. Verdim gitti.
Allah! Uzatın elinizi öpeyim Melahat teyzeciğim. Ah! Olsun. Aldım ama aldım aldım. Size de teyze diyebilir miyim?
De oğlum de tabii.
Bir de Münevver'in kızını aldık mı tamamdır.
Münevver'in kızını karıştırmasak mı acaba Sultan Hanım? Ne dersiniz?
Ay, hayırlı olsun ağabey. En kısa zamanda çaya da bekliyorum.
Ay kız, madem çay yapacağım ben de yanına böyle mis gibi havuçlu tarçınlı kek yaparım. Löp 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 yeriz yanında.
Hmm. Havuçlu tarçınlı keke de bayılırım. Ne çok ortak yönümüz var, değil mi Gökçe?
Ay, Gökçe mi dedim ben? Allah söyletti herhalde. <laughs> O zaman ne yapıyoruz? En kısa zamanda çay için tekrardan toplanıyoruz. Hem ne demişler? Komşu da pişer, bize de düşer. Değil mi?
Hanımlar, kiracı adayımız da gelince, kiracı adayımız gelince de olacak olacak.
Aa, hayırlı olsun ağabey. Ay yengenin ismi ne? Düğün ne zamana? Ay gördün mü bak iki gelin.
Of ya, çayım bitiyor.
Sultan ablanın da höpürdetmesi bittiğine göre... Ah, unuttum.
Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde inekleri var.
Senin aklını iki bez alıp yerleri silmeye.
Ranga, ranga.
Son zamanlar yaptıklarıma bakma ne olursun. Benim aklım başımda değil. Sana söylediklerimi kafana takma ne olursun. Onlar
Onlar ipe sapa gelir şeyler değil.